Selamünaleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Pentax K5 Silver Edition'ı inceleyeceğiz. Pentax K5 2010 yılında çıkan bir makine. 2012'de de K5'in Silver Edition adında gri renkli bir versiyonunu çıkartıyorlar. Özellikler tamamen aynı. Sadece K5 Silver Edition gri renkte. 80-205 Bell Oval'ın bir lensini taktık. Başka lenslerimiz de var. Şimdi birkaç çekim yapacağız. Böyle güzel bir alana geldik. Bu makineyi alma nedenlerimden bir tanesi Pentax'ın K bayoneti sayesinde eski lensleri desteklemesi. Mesela bu manuel odaklamalı bir lens. Hani elinizle çevirip odaklıyorsunuz. Herhangi bir motor yok içinde. Ama bu makinelerde bunları herhangi bir dönüştürücü olmadan direkt kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Arada herhangi bir adaptör yok. Takıyorum. Ve çalışıyor. Yani görüldüğü gibi. Birkaç örnek çekim alacağız. Bu bir telezoom objektif 80-205. Yani uzaktaki nesneleri çekmek için kullanılıyor. Arkadaşlar 50 milim bir lensimiz ve 40 milim bir lensimiz var. Bildiğim kadarıyla bu lenste bir DSLR'a takılan en ufak ve en ince, en ağır, en hafif lens. Bununla pek bir şey çekmedim bu 50 milimle ama gene kameranın üstündeki duruşunu bir göstereyim. Belki bir iki bir şey çekerim. Video biraz aceleye geldi, kusura bakmayın. Şöyle bir takalım lensimizi. Yani lens nasıl takılıyor onu da göstermiş oluruz. Makinamızı açtık. Lensimizi açtık. Şu kırmızı noktaya kırmızı noktayı getiriyoruz. Bismillah. Çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi.
Şu da otomatik ayar tuşu. Bastığınız zaman ışığa göre otomatik ayarlıyor. Bu manuel odaklamalı bir lens. Böyle kendiniz elinizle odaklıyorsunuz.
Evet, bu da 40 milim lensimiz arkadaşlar. Bakın 50 milimle kıyasladığımızda ne kadar ufak. Pentax'ın 40 milim lensi. Bunun bir de Silver Edition versiyonu var, hani bu kameraya özel. Ama o biraz daha kalın diye biliyorum. Gördüğünüz gibi f2.8 maksimum diyafram açıklığı. F22'de minimum diyafram açıklığı. Şöyle bir göstermek gerekirse hani neredeyse kamera koruma kapağıyla aynı kalınlıkta gibi ve otomatik odaklamalı. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir lens bence. Çok taşınabilir. Neyse, şimdi son fotoğraflarımızı da gösterelim. Yavaştan videoyu da bitirelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bence bu güzel bir kamera. Tabii ki 2012 model olduğunu unutmamak lazım. Hani çok hızlı bir kamera değil. Yeni nesil kameraların hızıyla, işte çözünürlüğüyle baş edemeyecektir ama gayet güzel fotoğraflar çekiyor gördüğünüz gibi zaten. Tabii ki tercih her zamanki gibi size ait. Videoyu beğenip de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada 50 milim lensimizin önünde de bir ultraviyole vardı. Ultraviyole filtre vardı. Yani çekimler filtre ile yapıldı. Bunu da göz önünde bulundurun.